Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen sanat yoktur? Verilenleri inceleyelim. Kumsalda yürürken sen sevgili, dalgalar gelir ayağın öpmeye. Hüsnü Talil. Hüsnü Talil, doğal bir olayı daha başka ve daha güzel bir sebebe bağlama sanatıdır. Doğrudur. Normalde dalgalar doğal bir olarak, doğal olay olarak kumsala gelir, dalgalanır. Burada şair bunu sevgilisinin ayağını öpmeye yormaktadır. B seçeneğinde kış kıyamet bu soğukta üşümez mi acep mezardakiler? Sebebi bilinen bir olayı bilmemezlikten gelmeye tecahül arif denir. Burada da şair mezardakilerin üşümelerinin söz konusu olduğunu, söz konusu olmadığını bildiği halde bilmemezlikten gelmektedir. Tecahül arif vardır burada. Sen hiç hata yapmadın mı ömründe? Bir hataya bin cefalar reva mı yar? Bu dizelerde de istifham var. İstifham söz sanatı soru sorma amacı güdülmeden duyguyu, anlamı güçlendirmek için kullanılan ifadelerdir. Burada da istifham vardır. Ninni söyler kuzusuna anneciği uyusun da büyüsün diye. Burada da bebek, annesinin yavrusu kuzuya benzetilmiştir. Kuzu gibi bebek dediğimizde benzetilen, sadece benzetilen vardır. Kuzu açık istiaredir. Dolayısıyla burada istiare sanatının olması da doğrudur. Çöllerde bir kum tanesiyim şimdi, savurmada rüzgar, ben umarsız. Burada çöllerde bir kum tanesi gibiyim demektir. Benzetme, teşbih sanatı vardır. Telmih, geçmişte yaşanmış tarihsel bir olayı, kişiyi, kahramanı dizelerde kullanmadır. Burada telmihle ilgili bir durum söz konusu değildir. Buradaki söz sanatı teşbihtir. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir.